Şimdi benim dava ettiğim insanlar dava edilmeyi hak eden insanlar. Şimdi bunlar zannediyorlar ki şişko jahrein diyen adamı ben dava ediyorum. Böyle bir dava şekli zaten yok. O kadar cahilsiniz ki. Ee, yani bunu dava etsen ne olur, etmesen ne olur? Yani savcı der ki kardeşim sen ne yapıyorsun? Böyle bir suç mu var? Suç olmayan bir şey zaten dava edilemez. Çocuk reşit değilse ne olacak? Çocuk aklıyla yazmış olabilir. Soru işareti.
E yine çocuk mahkemesi var.
Yani şimdi Demirel Bey, sevgili Demirel Bey, yani bunu sen düşündün. Dedin ki ya çocuksa, bunu sen düşündün ve Türk ceza hukuku bunu hiç düşünmemişti, şey olacaklar değil mi? Böyle gidiyoruz hakime.
Aa falan.
Hakim şey diyor. Aa bu on üç yaşında.
Demirel Bey demiş ki
Ne yapacağız?
Abi ne yapacağız?
adamın ismini niye veriyorsun?
Ne yapacağız abi?
Yüz yıldır böyle bir şey görmedim.
Sen de dava yiyeceksin kanka.
Ne?
Abi
Adamın ismini niye veriyorsun? Sen de dava yiyeceksin kanka.
adamın ismi e, gizli bir bilgi değil arkadaşlar.
Hayır, chatten yazmadı mı bu isimle?
Bir, bir kişinin bir kişinin adı soyadı e, gizli bir bilgi değildir. Onu da şey yapıyorlar. Mesela böyle anonim hesaplar var. Geliyor anama avradıma sövüyor. Sonra diyorum ki bunun adı Osman Mehmet'miş diyorum. Eee kişisel veriler. Ulan isim soyad diye kişisel veri mi olur? Gerizekalı. Mal mısın sen? İsim soyad kişisel veri olabilir mi sence ya? Salak mısın siz? Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Bursa abi.
Bak işte.
Kötü patladı çocuk ya. Peki yalvardı yakardı. Affeder misin şu an?
Hiç hiç affetmiyorum.
Şu an yalvardı.
Bugün, bugüne kadar hiç affetmedim. Yok. Ya çünkü şöyle oluyor. Mesela bir tanesi şey yazmış.
Airfryer'ı şeye aldırırız.
Bir tanesi şey yazmış işte. Ee, ya ne yazdıklarını bilmiyorum. Beni arıyor mesela uzlaştırmacı. Diyor ki uzlaşmaya tabi bir dosyanız var. Sosyal medyadan küfür diyor. İşte ne kadar istersiniz diyor. Ben diyorum ki kırk bin.
Hı hı.
Tamam diyor. Sonra işte geçen döndü bir tane uzlaştırmacı. Dedi ki Ahmet Bey dedi işte bu dedi üniversitede öğrenciymiş, son sınıf öğrencisiymiş, çok ekonomik sorunları varmış bilmem ne. Kesinlikle çok özür diliyor. Sizinle yüz yüze görüşüp tanışıp yine özür dilemek istiyor. E, bu konuda bir şey yapabilir misiniz? Dedim ki hanımefendi sizin önünüzde dosya var.
Ne demiş?
Bu şahıs bana ne demiş?
Ne demiş abi?
Senin karını götünden sikeyim. O çocuğun da zaten senden olmadığını biliyorsun. Çünkü ben karını daha önce de sikmiştim.
Oo, utanmıyor değil mi hiç orospu evladı? Hiç utanmıyor.
Şimdi Kadın bir de bunu okuyamıyor. Diyor ki kadın, ben bunu okuyamam beyefendi diyor. Dedim o zaman uzlaştırmacı olmasaydınız. Yani uzlaştırmacıların genel olarak baktığı şeyler bunlar.
Hakikaten böyle çok çıkıyor. Bana fotoğrafını atın demek zorunda kaldığım oluyor yani.
Eğer, eğer, yani eğer bunu okuyamayacaksanız yapmayın bu işi dedim. Tamam ama işte çok sinkaflı. E dedim yani bu sinkaflı küfür edenin bir beyefendi gibi benimle uzlaşmaya gitmeye çalıştığını anlatırken sorun olmuyor da ettiği küfürü mü anlatamıyorsunuz hanımefendi dedim.
Daha okuyamıyor bile uzlaştırmacı. Ama kişi bu
Yani
Okuyamıyor ama uzlaştırmaya niyetleniyor.
kadar da. Hı.
Yani öyle de bir çelişki var.
yani tabii tabii. Sinkaflı küfür beyefendi diyor. Ya sinkaflı da nasıl bir sinkaf? Şimdi sinkaf sinkafa göre değişir. Orospu çocuğu mu demiş? Yani anlatabiliyor muyum? <laughs> Ne, ne demiş yani? Sinkafın sinkaf var, sinkaf var. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben onu net söyleyeyim. Ben kimseye dava açmazdım. Ben de özgür bir şekilde sövebileceksem. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim sosyal medyada anamı, avradımı, yedi sülalemi, ceddimi, çoluğumu, çocuğumu, bir yaşındaki çocuğumu falan katlıyorlar. Ha bana da bu özgürlüğü verecekseniz, mesela bir kişiyi alıntılayıp bana söven, senin ananı doğduğu yerden amına soktuğumun yerini çıkarıp da dedeni götünden sikeyim, senin yedi ceddini sikeyim diyebileceksem özgür bir şekilde. Tamam abi. Yani ben çünkü herkesten daha iyi küfür ederim. O konuda geri kalır bir yanım yok yani. Küfür makinesiyim. Ama ben en küçük şeyden ifadeye gidiyorsam bana eden de gidecek arkadaş. Bu kadar basit. Olay bu. Sen de bazen anneni siktim sen oldun dediğin oluyor. Abi sana söven haksız ama bunu sen de yapıyorsun. E, şikayet et o zaman. Ya da şahıs şikayet etsin böyle bir şey diyorsam.
Ama orada da şöyle bir fark var.
Ben muaf değilim ki. Muaf olduğumu kim söyledi size?
Orada da şöyle bir fark var. Anonim bir şekilde gelip bunu yapıyorlar. Sen de o anonime sövüyorsun. Adam anonim yani.
Yani şahısın kim olduğu belliyse, yani ben yakışıklı çocuk otuz bire sövdüğüm zaman soyut birine sövmüş oluyorum. Öyle birisi yok çünkü. Ha Ahmet Ahmet Götçüoğlu'na sövüyorsam o zaman Ahmet Götçüoğlu gelip şikayetçi olabilir tabii ki. Neden olmasın? Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Hem internette anonim takılıp hiçbir sorumluluk almayacaksınız üstünüze. Söylediğiniz hiçbir şeyin yükünü taşımayacaksınız. Hem de birisi size küfür edince kişi, kişilik haklarınızı kullanacaksınız. Yani ne kadar güzelmiş lan o hayat. Bana da verin, ben de yaşayayım onu amına koyayım.
Bir sonraki aşaması devlete isyan edip kişilik haklarının korunması. Onu da yaşadım.
Allah Allah, öyle bir şey olabilir mi?
<laughs>
Yurt dışındaysa Türkiye'ye gelince görülür davası.
Havaalanında şey oluyor. Yani Türkiye'de bulamazlarsa ifadeye çağrıl tabii tabii.
Ciddi misin?
Tabii.
İfadeye çağrıldı mesela, tamam mı? Türkiye'de diyelim şeyi var.
Havaalanı karakolunda alınıyor ifadesi.
Bulunamadı. Hakkında yakalama kararı veriliyor. Havaalanında giriş yapıyor ailesiyle bilmem nesiyle. Günü rezil oluyor. Hani belki transit falan uçacak bir yere. Hani indi diyelim İstanbul'a.
Hı.
Oradan başka bir şehre falan gidecek. Önce ifade bilmem ne.
Yapamıyor baya baya.
Evet, onlarla uğraşıyor.
Ya tabii ki canım, ben mesela bir kere söylemiştim. Dediler ki abi adam yurt dışında yaşıyor. Dedim ki Türkiye'ye hiç gelmiyor mu? Geliyor. E dedim geldiğinde kelepçeyi takarlar. Şey dediler, taşak geçtiler benimle Twitter'da. Küfür etti diye adamın tutuklanacağını zannediyor falan diye.
Hı.
Yakalama kararı veriliyor yani.
Tamam da yani küfür ettiğin için tutuklanmıyorsun. Bugün bana mesela polis söyledi, dedi ki ifadeye gelmeseydin dedi, yakalama kararı çıkacaktı haftaya dedi. Ya bu şu manaya geliyor yakalama kararı.
Tabii.
Yani efektif, efektif olarak polis seni aramıyor.
Herhangi bir yerde
Ama atıyorum havalimanından yurt dışına çıkacaksın ya da bir G B T'ye takıldın, bir trafik kontrolüne takıldın.
yol çevirmesi falan.
Diyor ki ad, adınızda, adınıza diyor yakalama kararı var beyefendi diyor. Sizin de karakola kadar gideceğiz diyor. Polis alıyor götürüyor seni gibi. Yani e, havalimanında da aynı dava oluyor.
Evet.
Bana sövdüyse ve ben şikayetçi olduysam ve bulunamadıysa ve yakalama kararı çıktıysa girdiğinde polis giriyor abi T C kimlik numarasını. Aa diyor tam bunun yakalama kararı var diyor. Alıyor götürüyor. İfadesini alıyor. Sonra salınacaksa salıyor. Salmayacaksa salmıyor. Evet şey öyle yapıyor. <laughs> Arif öyle yapıyor. Onu ben daha önce anlatmıştım. Arif şey yapıyor işte. Şu sebepten hapse girdim. Var ya şey. Neydi lan o?
Kim?
Sizi çok seviyor. Ne, ne T V sizi çok seviyor?
İlave T V.
İlave T V çok seviyor sizi. Arif şey yapıyor işte. Mesela polis bunu arıyor. Diyor ki Arif Bey diyor ifadeniz var diyor. Lütfen karakola girip ifadenizi verir misiniz diyor. Arif gitmiyor amına koyayım karakola. <laughs> Sonra yakalama kararı çıkıyor. Sonra Arif'i bir yerde G B T yaparken yakalıyorlar dayı.
Hı hı.
Arif de çıkıyor ifadesini verip bir, bir gece gözaltı yedikten sonra. İşte diyor Cumhurbaşkanı'na hakaretten diyor yattım ben. <laughs> O taktik de çok epik ya.
Abi bir şey soracağım. Bu çete kimseye isim vermeden durduk yere küfür ettim. Herhangi bir mesuliyeti yok mu? Yok. Matufiyet şartı oluşmadığından hakaret suçu oluşmaz.
B B L'in maçı vardı. Ne oldu?
Jahrein bir markadır dediğini duymadım. Markaları söylemek de suç değil. Sadece itibar edecek şekilde. Kardeşim, Jahrein toplum içinde topluma nail olmuş bir şekilde Ahmet Sonucu işaret ettiği için Jahrein'e sövdüğün zaman evet bir şahsa sövmüş oluyorsun. Ama gerçekten erdem bir adam kim dediğinde toplumda çoğu insan bunun ne manaya geldiğini bilmiyorsa bunun bir karşılığı olmuyor. Yani bir yani kendinizi makul zannediyorsunuz da vallahi öyle değil o işler ya.
Ya öyle olduğunu düşünüyorlarsa abi bu çok
Belki bilinmiyor. Yani bilinmiyor tamam kardeşim de yani Jahrein başka bir manaya gelmiyor ki. Hani durduk yere evde otururken Jahrein diye bir isim uydurup ona mı sövdün mesela?
çok tartışılarak ikna edilecek bir şey değil. Yani şikayetçi olun arkadaşlar. Şey olur, olur işte. Oradan bakalım sonuç alabiliyor musunuz? Alırsanız da işte ispatlamış olursunuz. Çünkü izafi bir konu. Yani kime göre tanındık falan muhabbeti olacak.
Jahrein isimli oyun karakterime sövdüm. Abi o zaman Recep Tayyip Erdoğan isimli bir oyun karakteri yap. Ona söv. Bakalım ne oluyor.
Dene bakalım ne oluyor.
Hep hep beraber izleyelim.
<laughs> Ne bir?
Hep beraber ona bir bakalım kardeşim ne oluyor.
Ne ne?
Yani hakime dersin kardeşim ben oyun karakterime sövdüm dersin.
Mahkemede deli taklidi yaparken ben <laughs> falan.
<laughs> Hakime dersin. Hakim bakalım ne kadar kabul edecek.
Türkiye'deki davalarda niye jüri yok? Kardeşim ben mi yaptım? Yargı sistemi böyle.